Bugün bunu çıkacağız. Oyunun ismi Trove. Bir şeyleri döndürmek, atmak bir şey. Bilmiyorum artık, ismini unuttum. Gösteririm. Burada evcil hayvan dükkanı var. Size göstereyim par- şeylerini. Temel yumurta elli T L. Nadir yumurta üç yüz T L. Nadir yumurta bin T L. Destansı yumurta dört bin beş yüz T L. Ben niye çıldırdım? Evet. Tahmin edin, oynamadım mı? üç rebit dört yüz kırk yedi para. Ve aa, şu yılanı çıkardım. yüzde on beşlik yılanı çıkardım. Artı şu altın köpeği çıkardım. yüzde beş ihtimal. İnanmayan varsa al lan. İnanmayan varsa alın lan. İkisi de burada bak arkamda. <laughs> İnanmayan varsa işte bunlar. Ama ben altın kuşu çok istiyorum ya. Şey, alev, alev kuşu şu beyaz. Adam, aa, adam çeviriyor. Dur, merak ettim ne çıkacak. Ne çıktı kanka, ben de merak ediyorum. Ha. Ne çıkıyor, ne çıkıyor? Hadi güzel bir şey çıksın kanka sana. Ve sarı yumurta çıkarsa yuh derim. Yok. Para çıktı. iki yüz elli. Güzel para. Güzel para çıktı kanka. Bir kere daha çeviremezsin. Ben şu ateş kuşunu çok istiyorum. Çok güzel. Çünkü ben kuş seviyorum. Ne yapacaksın lan sen? Pet mi alacaksın? Pet al- alırsın ha. Şu ilk peti alırsın. Benim amacım ya şu tren bahçesi ya şu kanalizasyon. Yani beş rebit, be, beş, benim amacım beş rebit. Parka gideceğim. Hemen. Bakın bu köpüş var ya. İzleyin. Bakın A F K'yım. Hiç ellemeyeceğim. Köpek kendisi fırlatıyor abi. Altın köpeğim benim be. Sen elmas olmalısın, altın olmamalısın. Gördüğünüz gibi otomatik fırlatıyor. Çok güzel. Oyunun müziğini şöyle kıs kıs kıs. Köpek öyle bir atıyor ki şlak ses geliyor. <laughs> Level beş dört oldum. <laughs> Abi yemin ediyorum öyle bir gıcık gıcık kapmıştım ki ben bir an arkadaşlar. Niye derseniz. Köpek artık atma bir şey. Şu kaya canavarı elli bin can, bakın elli bin. Onu ben sıfıra indirecektim. Tamam mı? Şu elli binlik kaya canavarının canını ben beş bine düşürdüm. Ve dedim ki aha dedim, bunu öldürdüğümde ben bir şeyler kasacağım dedim. Kazanacağım dedim. Şu yan kapı var ya, şu yan kapı. He işte adamlar oradan çıktı. Saldı, onlar da geldi, kaya canavarını saldırdı ve benim bütün paramı aldılar.
Paramı aldılar derken şunun içinden bir bin T L düşüyor yani. Para düşüyor iyi. Gelme lan. İşte o paranın hepsini aldılar. Hepsini banladım. Artı Roblox'a şikayet ettim. Şu an maalesef onları bulamazsın. Ama şu A T M'yi parçalamak isterdim. yüz elli bin can. Ben şöyle A F K dursam büyük ihtimal bu köpek bunu beş saate yok eder. Gerçekten bu arada beş saate yok edebilir. Oturacağım. Bir on dakika falan filan bekleyeceğim. Eğer bu yüz binin altına düşerse ki çok imkansız. Ee, iyi artık yani. Yalnız ben şu an saat on beş otuza kadar bekleyeceğim. Daha bir dakika bakın. bir dakika oldu. on bin can gitti. Bu köpek güzel ha. İşimi ya-, çok işime yarar. Bir kere daha nadir yumurta açarsam eğer yüzde sıfır bir olasılık. Çünkü bin istiyor. Bari ben atayım lan bir tane kutu. Ne olacak abi? Abi, abi Allah. Hırgız. Ama bak aralıksız atıyor, aralıksız. Şurada birazcık dinlenebilir miyim diye oturuyor. Yeni kasa çıkıyor. Her şey yenileniyor ve onları da atıyor. Oha, forklift atabiliyorum lan artık. Neyse ben bunu bekleteceğim. on dakikası var. Eğer ki yüz binin altına düşerse bekleyeceğim full. O da bir, bir buçuk saati falan ancak kırabilir. Evet, dört dakika geçti videoyu başlatmayalı. Harbi düşürdün. Helal olsun altın köpek, altın gibi vuruyorsun ha. <laughs> Espri. Oha lan. Bizim köpek duvarın arkasını kırdı ve o bir geliyor diyor. Ulan köpek gizem buldu. Köpke reis gizem buldu. Yakında o bir geliyormuş. Bak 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 köpeğe bak. İyi bakın. Duvarı söktü. Ben de arkama bakayım dedim. Bu ne yaptı? O bir geliyor buraya. Oha. Bizim köpek bayağı coştu ha. Köpek senden adam olur ha. <laughs> Gizli geçidi buldu. Köpeğin son üç dakikası ve kurtardı. Paçayı kurtardı. yüz binin altına düşürdü lan on dakikada. Oha. on dakikada kırk bin vuruyorsa bir yirmi dakika falan. Çünkü maalesef şarjım tam burada bitti. üç dakikası var lan hala. Oha. Maalesef video burada gel bitiyor. Ee, sedan. Bari bir tanecik de sedan atayım lan adamın kafasına. A T M senin kafana bir tane sedan vuracağım. Aa, orada bir tane sedan var. Gördüm. üç yüz yirmi iki yok.
İyi düşündüğüm şeyi almadın. Oradaki paleti alaydın yuart diyedim. Şu sedanı alayım bari. Sedan gel. Senin yerin burada değil sedan beyefendi. Buradaki bariyere kimse vurmamış. Boş ver ya. A T M daha çok para veriyor. Yani şu kaya canavarı elli bin can bayağı hasar vurdum ona. Onu yok ettiğimde bayağı şey yaptı. Neydi? Para verdi, bu trilyarlar verir bana. Direkt kuşun şeyini açarım o kuşun. İsah. Hala şarjım var. Şu otuz oldu mu direkt bitireceğim videoyu. Lan! iki dakika. iki dakika abi. Abi bir, iki, bir dakika, bir dakika. Abim iki dakika ver abi. iki dakika bak çok değil. Son bir dakika abim. Bir dakika da dayanır ya. O kadar da değil ya. Vallahi dayanırsın. O kadar da çöp bir tablet değilsindir. O kadar çöp tablet değilsindir. Rahat değilsindir. Ama bakın on dakikada doksan beş bince hasar. Ve oldu. Bay bay.